Yürü arayı gördün mü? Yürü. Araya iki. Yürü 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 bir. Yürü. Doldur. Doldur önüne. Doldur. Doldur doldur. Buradan atma bana. İçine girme. Atma bana at. At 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 at. Kaldır sayfayı. dokuz yüz altmış dönüyor. T Z T kalana. Z T kalana. K S ver ha. Evet. Antiles geldi bak. Sola yanına. Gel beş at şimdi. Nova döndüğü gibi şöyle bak. Yürü yukarı doğru. Korkak oynama bak. Ölürsün bak.
Orbit vermedi daha.
Biliyorum abi. Devam et abi.
Şu an öldü.
İçine kör düşecek. Müsait attım. İçine gir stafa. Gir stafa Kayron'u. Gir stafa. iki, bir doldur içine. Doldur içine. Doldur. Doldur. Doldur aynı anda. Doldur Nova'nı. Doldur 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 doldur. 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 Arkaya Kayron'u gel. Gel stafa benimle bak. Gel stafa. Gir stafa şuna gir. Gir gir gir. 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 Yürü Z'den şimdi yürü. Antiles yürü. İçine hazırlan Nova'nı iki, bir doldur. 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 Basma partine. Doldur Nova'nı abi. At Nova'nı içine stafla. Fly. Fly içine stafla. Headway stafla. Headway stafla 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 stafla. Sağ sola bak. Ayağım lafına sağ stafla. Gel sağa bak. Geri durma. Stafla stafla şimdi stafla. J J Headway. Behram stafla. Uzaktan vur Behram'a. Tekle Behram'ı. Tamam sola dön. Dön sola doğru bak. San Jose'nin orayı gördün mü? Karşıya doğru devam et. Bak J önüne mage var. Tekle şunu. Tekle mageyi. Tekle öndekini tekle. Tekle devam et hemen önüne. Stafla devam et. Stafla. Stafla devam et. Bak durma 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 la durma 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 durma. Devam et tepeye durma. Tamam aç Nova'nı gel içine. Aç gel içine Nova'nı iki. Bir doldur. Doldur. Doldur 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 doldur. Dur Nova'na dur Nova'na gir staff hemen içine. Gir staff hemen içine. At Nova'nı gir staff hemen içine. Skarkil gir. K S diğer partide kaldı bu. Zalim zaten tekon basma. Devam et. Devam et hemen ileri devam et. Süpersiniz. T T kal. K S at. Özel özel bu. V R G var ya. Stopla la içinde adam. Airbender stopla şunu. Stopla Airbender'i. Geri gel, geri gel. Şimdi Nova döndü bak, geri gel. Karşı görüyor musun? Yürü, yürü bir, yürü. Vur tek sekini. Vur Price'la vur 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 vur. Vur ölsün. Gel devam et hemen stop ona. Devam et koş. Stopla şimdi içindekileri. Stopla içindekileri. İzmirli'ye tek bastım. Stopla. Bastım. Vur. Sağına ona çık tamam yürü. Yürü. iki, bir, doldur. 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 Doldur bak hepsi iç içe duruyor. Doldur. Doldur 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 doldur. Doldur yürü sağda bak Northstar Hero diye Star diye bir price var. Gel dibinde stopla. Gel dibinde stopla bak. İzmirli staff'a girdi gir. No name gözüküyor. Stopla. Stopla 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 stopla. Devam et. Bekle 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 bak. Novan açık taşın üstüne yürü. Yürü yürü. iki bir doldur. Doldur önüne. Doldur sağda. Doldur. La doldur adamlar önünde hala ya. Koşmasana. Vur Z'den şimdi tekle. Tekle geri gel şimdi. Geri gel. dokuz yüz altmış yarın. dokuz yüz altmış çevir. Geri gel. Geri gel. Geri gel geri. Sola magenin içinde Novan açık yürü. Yürü iki. Yürü bir. Doldur. Doldur buradan. Bak içine gitme. Doldur buradan. Doldur buradan sen. Bak magesin ya doldur. Doldur stopla içini. Stopla içini. Eğmenin tekon bastım. Stopla içini. Devamları stopla stopla stopla. Dört. Geri çık. Sayfa attım. İçine guard açtım. Guard aç. Sağını guard aç. Sağını guard aç. Sayfa attım. Bak içine stopla. Stopla.
Odaya giriş yapıldı.
Fly. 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 Stopla. Stopla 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 stopla. Yürü şimdi.
Üstüne doğru. Kart sırası iki bir tekle. Tekle. Dur vur seksenlerine. Tamam devam et hemen. Süper. Doldur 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 doldur. dokuz yüz altmış çevirdim. Şöyle ya. Lan böyle olun canım iyi ya. O seksen ice yedim ama. Kanka seksen kalarını at. Lan ne Nova attınız?
Abi M T P.
Aklım gitti lan öyle. Tek Nova'ya indirdiniz he. İki, iki, bir doldur. Doldur Nova'nı, doldur Nova'nı, doldur Nova'nı, doldur Nova'nı, doldur. Al on K'nı, al on K'nı, doldur Nova'nı. Bastım ikinci on K'ya, gir tapa hemen içine. Gir tapa dokuz yüz altmış çevirdim. Gir tapa içine.
Ya niye tek atıyor?
Tekon bastım. Roy Komen'e bastım Partion. Bas on K'nı lan hadi, senin on K'nı döndü, döndü zaten çoktan.
Aha.
<clears throat>